Uzun bir aranın ardından yeniden koşmaya başlıyorsunuz. Bayağıdır koşmuyordunuz ve spor yapmak çok iyi geliyor. Derken, karnınızın yan tarafında bir sızı hissediyorsunuz. Uzun zamandır spor yapmadığınız için mi oluyor bu? Kaburganızın alt kısmına keskin bir ağrı giriyor. Buna yan sancı denir ve koşucular arasında oldukça yaygındır. Yan sancı adı üstünde, vücudun yan tarafında meydana gelir. Üstelik aynı ağrı bazen omzunuzun en ucuna kadar yayılabilir. Böyle bir durumda koşmaya devam etmek bir yana dursun, o sırada nefes almakta bile zorlanırsınız. Bu durumun neden yaşandığını kimse tam olarak bilmiyor. Bazıları diyaframdaki kan akışının azalmasıyla bir bağlantısı olduğunu düşünüyor. Diyafram, akciğerlerimizin altında bulunan kas benzeri bir dokudur. Ritmik bir şekilde kasılarak akciğerlerinizin genişlemesini destekler ve nefes almanıza yardımcı olur. Yanlarda yaşanan bu ağrıların sebebi tükettiğiniz bazı gıdalar olabilir. Mideniz bazı gıdaları sindirirken daha fazla kana ihtiyaç duyar. Bu yüzden bedeniniz diyaframdan daha fazla kan çeker. Bu ağrılarla ilgili ikinci teori ise karnınızda bulunan farklı kemik, kas ve organları bir arada tutan bağ dokunun ve zarlarının tahriş olmasıdır. Koştuğunuz zaman oluşan darbe etkisi karın bölgenizde bulunan organların aşağı doğru hareket etmesine yol açar. Karnınızın üst bölgesindeki bağ dokularınızın aşağı doğru çekilmesi de tahrişe neden olur. Bu durum koşmadan hemen önce yemek yemenin yan sancıya neden olmasını açıklayabilir. Peki burada neler öğrendik? Öncelikle yemek yedikten hemen sonra koşuya çıkmayın. Ayrıca egzersizinizin öncesinde ve sırasında şekerli içeceklerden uzak durun. Yan ağrınız varsa karın kaslarınızı esnetmeyi deneyin. Derin bir nefes alın ve o bölgedeki kasları germek için öne doğru eğilin. Bu sayede koşu planınıza bağlı kalabilirsiniz. Hadi şimdi de farklı birkaç anatomik aykırılığa göz atalım. Çoğu insanın dirseğini yalaması imkansızdır. Evet, ben de denedim ve yapamadım. Hangi açıdan denerseniz deneyin muhtemelen diliniz oraya uzanamayacak kadar kısa kalacaktır. Ancak çok esnek oldukları için bazı insanlar bunu başarabilirler. Çoğumuzsa bunu yapamayız. Ellerinizle burnunuzu kapatırsanız uğultu sesi çıkaramazsınız. Bunun sebebi uğultu sırasında nefes veriyor olmanızdır. Dolayısıyla hem ağzınız hem de burnunuz kapalı olursa havanın tahliye olabileceği hiçbir yer kalmaz. 1-2 saniye kadar sesini çıkarabilirsiniz ama çok geçmeden ağzınıza dolan nefesinizi vermeniz gerekir. Tanımadığınız bir semtin sokaklarında yürüyorsunuz. O sırada gözünüze hoş gelen sıradan bir kafeye giriyorsunuz. Bir dakika, buraya daha önce gelmiştiniz ya da en azından az önce bu şekilde hissettiniz. Aha, dejavu. Bu his başladığı kadar hızlı bir şekilde sona erer. Fransızca kökenli olan bu sözcük yaşanmışlık hissi anlamına gelir. Yapılan araştırmalar insanların %80'inin bu hissi en az bir kere tecrübe ettiğini gösteriyor. Bilim insanlarının bu duruma neyin sebep olduğuna dair farklı görüşleri var. Çoğu bu olayın direkt olarak hafıza ile ilgili olduğunu düşünüyor. Bu teoride bölünmüş algı söz konusudur. Dejavu yaşamanızın sebebi o kafeyi daha önce görmüş olmanızdır. Fakat ilk gördüğünüz anda ya dikkatiniz dağınıktır ya da göz ucuyla bakmışsınızdır. Ancak beyniniz az önce görmüş olduğu imgeyle ilgili bilinç düzeyinde hatırlamasanız bile bir hatıra oluşturmaya başlar. Çünkü bahsi geçen kafeye bakmış olsanız bile aslında onu görmemişsinizdir.
Diğer bir teori ise beyninizin anlık bir arıza verdiğini iddia ediyor. Böyle bir durumda beyninizin anıları hatırlamakla ilgili kısmı tetiklenir. Ancak etrafta olan bitenleri algılamakla ilgili kısmı da o sırada harekete geçer. İşte böyle anlarda zihniniz şimdiki zamanda olan bir olayı geçmişte de yaşanmış olarak algılar. Üçüncü teori, kafeyi gördüğünüz anda işlenen tüm verilerin beyninize farklı rotalardan ulaşmasını konu alır. Bu durumda rotalardan biri diğerine kıyasla biraz daha hızlıdır. Bunun bir sonucu olarak beyniniz yaşadığınız olayı iki farklı deneyimmiş gibi ele alır. Sizin de tam şu an esneyesiniz geldi mi? O zaman uyanın. Bazı uzmanlara göre esnememizin nedeni çene kaslarımızı esnetmektir. Böylece yüzünüzdeki, boynunuzdaki ve başınızdaki kan akışı artar. Bazıları ise bu sayede akciğerlerimizin esnediğini ve kendilerini yağladığını belirtiyor. Ayrıca esnemenin beynimizi soğutan bir çeşit havalandırma sistemi olduğunu düşünenler de bulunuyor. Esneme insanlarda ve şempanzelerde bulaşıcıdır. Bu yüzden esnemenin sosyal bir iletişim aracı olduğunu iddia eden bilim insanları bile bulunuyor. Çünkü siz de esneyerek az önce esnemiş olan arkadaşınıza empati gösterirsiniz ve onunla aynı duygu durumuna ulaşırsınız. Bu yüzden esneme samimi olduğunuz insanların yanındayken yabancılara baktığınızda olduğundan daha bulaşıcıdır. Bir insan topluluğundayken esnemenin yanı sıra hapşırma, ağlama ve gülme eylemleri de sosyal bağlar kurmanıza yardımcı olur. Gülen iki insan gördüğünüzde neye güldüklerini bilmeseniz bile muhtemelen sizin de yüzünüzde bir tebessüm belirir. Birinin gülüşünü duyduğunuzda beyninizin yüz hareketleriyle bağlantılı kısmı etkinleşir. Bu ayrıca beyninizin diğer insanların duygularıyla senkronize olmasına yardımcı olur. Bu yüzden ağlayan birini gördüğünüzde de fiziksel bir tepki vermeniz olasıdır. Hayvanların birçoğu toz ve kil gibi gözlerini tahriş eden şeyleri yıkamak için gözyaşı üretir. Canlılar arasında duygu durumu yüzünden ağlayan tek varlık insandır. Bu arada duygusal gözyaşlarının yapısı gözlerimizi yıkamamız gerektiği zaman ürettiğimiz gözyaşlarından farklıdır. Bu gözyaşları daha fazla protein içerir ve dolayısıyla daha yavaş akar. Bu sayede atalarımızın üzüntüyü ve acıyı ayırt etmelerini sağlamışlardır. Fakat genellikle gözyaşlarımızı sadece yanımızdaki insanlar görebilir. Yani en güvendiğimiz arkadaşlarımız haricinde bu sinyalleri okuyabilecek fazla kişi yoktur. Deniz ineği, ayı balığı ve su samurları gibi hayvanlar bazen deniz suyu içer. Fakat vücutları fazla tuzu atabildiği için bu durum onlarda herhangi bir soruna yol açmaz. Köpek balıkları, bazı kuş türleri, yılanlar ve hatta balıklar gibi tuzlu su bölgelerinde yaşayan birçok canlının vücudunda fazladan sodyumdan kurtulmalarını sağlayan özel bir mekanizma vardır. Ancak insanlar deniz suyu içemez. Bedenlerimiz fazla tuzdan kurtulamadığı için deniz suyu bizim için çok zararlıdır. Fazla tuzdan kurtulma görevi genellikle böbreklerindir. Fakat işlevini rahatça yerine getirebilmesi için bizim böbreklerimizin tatlı suya ihtiyacı vardır ve bunu tuzlu su tüketerek sağlamak ne yazık ki mümkün değildir. Vücudumuzun kas yapısı şempanzeler gibi birçok primatla benzerlik göstermektedir. Fakat bu hayvanlar bizden çok daha güçlüdür. İnsanların kas lifleri güçlü olacak şekilde gelişmemiştir. O yüzden fiziksel olarak primatların yanında görece güçsüz kalırız.
Diğer yandan bu sayede toplayıcılık ve avcılık yeteneklerimiz gelişmiştir. İnsanlar maraton koşabilir fakat maymunlar koşamaz. İnsanlar daha zayıf ve yavaş olsa bile vahşi hayvanlar bizden, bizim onlardan korktuğumuzdan daha fazla korkar. Bunun sebebi kısmen de olsa insanların dört ayakları değil, iki ayakları üstünde yürümesidir. Goriller ve şempanzeler gibi bazı primatlar daha tehditkar bir görünüme kavuşmak için diğer hayvanların karşısında iki ayakları üzerinde durabilir. Bu sayede olduklarından çok daha büyük görünürler. Aynı durum insanlar için de geçerlidir. Onlardan daha büyük görünürüz. Üstelik bizi etrafta yürürken gördüklerinden dolayı hayvanlar üzerinde normalden daha korkutucu bir etki bırakırız. Bu sayede bizim çoğu zaman aslında zararsız olduğumuzu anlamadan sıvışma fırsatı yakalarız. İnsanların doğal düzeni gece yaşamaya uygun değildir. Biz gece boyunca uyuyup gündüzleri hareket edecek şekilde evrildik. Vücudumuzun, gözlerimizin ve beynimizin çalışma düzeni de buna uygun. Bunun yanı sıra insanların bir de sirkadiyen saati var. Sirkadiyen saat, kabaca her 24 saatte bir yeniden başlar ve uyku döngümüzü düzenler. Diğer bir deyişle vücudumuzun ne zaman uyuyup ne zaman hareket edeceğini kavramamıza yardımcı olur. Bu hususta ışığın büyük bir önemi vardır. Hava karanlık olduğunda uykunuzun gelmesinin sebebi beyninizin vücudunuzun sıcaklığını, kan basıncını ve stres seviyesini düşürmesidir. Fakat gün ışığında vücudumuz tetikte kalmak için özel kimyasallar salgılar. Yoksa hepimiz kahveye düşerdik. Bu madde için dik oturmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü vücudunuzun duruşu düşüncelerinizi etkileyebilir ve çoğu zaman nasıl hissettiğinizi yansıtır. Oturuyor musunuz, ayakta mısınız yoksa uzandınız mı? Beyniniz duruşunuza bağlı olarak farklı anıları hatırlar. Bu hatıralar iyimser, iyi hissettiren ve pozitif olabileceği gibi çaresizlik, güçsüzlük ve yenilmişlik hisleriyle de bağlantılı olabilir. <laughs> Bakın ben koltuğumda erimeye başladım bile. Gıdıklamak iyi hissettirse bile gıdıklanmak pek de eğlenceli değildir. Hatta insanların çoğu bu durumdan rahatsız olur. Buna rağmen gıdıklandığımızda gülmeye başlarız. Bu durumda kahkahalarımız aslında doğal bir savunma mekanizmasıdır. Gıdıklandığınız zaman beyninizin acıyı sezen kısmı tetiklenir. Bu yüzden beyniniz tehlikede olduğunuzu düşünür. Siz de bir boyun eğme göstergesi olarak gülmeye başlarsınız. Birçok insan karanlıktan korkar. Bunun ardında da evrimsel bir sebep vardır. Yatağınızın altındaki canavarlar sadece filmlerde bulunsa bile atalarımız için bu durum gerçekti. Çünkü avlanan birçok vahşi hayvanla başa çıkmaları gerekiyordu. Üstelik günün o vaktinde daha savunmasız oluruz. Ne de olsa insan gözleri karanlıkla uyumlu değildir. Belki de gece atıştırmalığı konsepti de ta o eski zamanlara uzanıyordur, kim bilir?